Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada ilk gelenler için gene bir açıklama yapayım. Diğer videomda yapmıştım ama gene yapmak istedim. Ee, bu kanalda yedi ve sekizinci sınıf test kitapları veya konu aldığım kitaplarını gösteriyorum sizlere. Alacağınız zaman böyle daha rahat bakabilin diye. O zaman videomuza başlayalım. Karşımda gördüğünüz kitap Muba Yayınları'nın bir kitabı. Yeni nesil bir kitap. Yani eğer L G S'ye hazırlanıyorsanız yediden itibaren alınabilecek güzel bir kitap. Zaten sadece konular değişiyor. Soru tipleri hep aynı kalıyor. Böyle bakın. Bu arada ben bir öğretmen, şey bir danışman falan değilim. Öğrenciyim. Ama bilmiyorum, ben mesela bir kitap alırken YouTube'da araştırıyorum, bulamıyorum. O yüzden size yardımcı olabileceğini düşündüğüm için böyle bir videolar çekmeye karar verdim. Bu kitabımız da bu şekilde. Arkasını da göstereyim. İçeriğine geçeceğiz. Gene bütün dersleri var. Fiyatı kırk liraymış. Şimdi hemen bakalım. Dediğim gibi yeni nesil sorulardan oluşuyor. Konularımız var ve başladığımız yer burası. Ben bir kısmını yapmıştım tabii. O yüzden e, yapılı bir şekilde görüyorsunuz. Bu arada burada da anlatıyor konuları. Neler göreceksiniz. İşte bütün her şey anlatılıyor genel olarak kapsamlı özet şeklinde. Böyle bakın sorular bu şekilde. Bazıları mantık muhakeme, bazıları normal. Mesela şu daha kısa bir soru. Bu da daha uzun bir soru yani. Değişiyor soru tipleri. Mesela bakın yapmadığım yerlerden de göstereyim şöyle. Daha sonra ikinci kısımda böyle hücre bölünmelerde gene konular var ve böyle sorular. Mesela bakın bu soru bayağı uzun bir soru. Yatay doğru bir soru mesela böyle. Birçok soru var yani. Daha sonra mesela birazcık daha ilerleyelim. Ha, mesela böyle sorular. Bunu da gene yeni aldım. Alalı bir hafta olmamıştır büyük ihtimalle. Gene bakın saf maddeler ve karışımlar. Yani hem konu anlatıyorlar hem de güzelce güzel sorular var. Böyle kısa olduklarına da bakmayın. Normalde göre kısalar bunlar. Yani kısa sorular ama gerçekten hani zorlayıcı sorular var aralarında. Mesela şöyle bir soru göstermek istedim. Gerçekten güzel. Şöyle yukarıdan da çekeyim. Güzel sorular olduğunu düşünüyorum ben en azından. Böyle ve e, en sonunda da deneme sınavları var. Bütün e, oraya kadarki konuların şeyi harmanlanmış hali. Bakın güzelce. Sonra işte elektrik devreleri gene aynı şekilde konu. Böyle kitap bu şekilde bitiyor. Cep anahtarı tabii ki de var. Gene şöyle göstereyim sizlere hemen.
Şöyle bakın. Ve burada arkasında not al kısmı var. Bu şekilde bence bayağı güzel bir kitap. Etkili bir kitap. dört yüz otuz iki seçkin soru ve dört özgün deneme varmış. Toplamda Osman Hayri yazmış. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Size, tan- size tanıtmak istedim. Bu arada bu şey değil. Hani bazen yapıyorlar ya, işte para veriyorlar size. Siz tanıtıyorsunuz. Öyle bir şey değil. Ben sadece kendi kitaplarımı tanıtıyorum sizlere. Daha rahat alabilin diye. He, yani önceden şöyle bir şey yapıyordum. Yani yaptıklarımı da gösterecektim ama şu anda daha yeni aldıklarım ve daha az yapı olanları gösteriyorum sizlere. Dediğim gibi bakabilirsiniz fen bilimleriyle ilgili niye sorun yaşıyorsunuzdur ya da ne bileyim işte. Bütün soruları halletmişsinizdir, konuları ve zor soru istiyorsunuzdur. Güzel bir kaynak. Tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.